Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Dizi Klipleri kanalı Teşkilat dizisinin oyuncularından biri olan Serdar karakterine can veren Çağlar Ertuğrul'un setten paylaştığı muhteşem görüntüleri, özel kareleri sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Başarılı oyuncularımızın birbirinden özel, birbirinden güzel görüntülerini, aşk dolu, sevgi dolu paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum.
I strive just to say I'm alright.
En muhteşem görüntülerden, en özel paylaşımlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.
But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.